Salak ne zannediyorsun sen?
Oğlum ne güç başlıyor ya. Senin bilgisayarın yüzünden hep ha.
Ne alakası var ya? Şu an arkada buz devri indiriyor olabilirim ama bu seni ilgilendirmez.
Oğlum senin bilgisayarı bakkallar 5 yıl önce kullanmayı bıraktı. Hesap makinesi olarak kullanıyordu bakkallar 5 yıl önce. Onlar bile bıraktı artık.
Bu seni alakadar etmez.
Hayır ne yapsın bilgisayar?
Var mı para?
Gidip bilir kişiden iş göremez raporu mu alsın artık? Bırak. Yap bakayım aynısını yap bakayım.
Oğlum sizin... Uf erkek.
Ya yap canım. Erkek ya.
Erkek ya. Bana.
<laughs> Sana top lane gelmiş oğlum.
Bebeğim ne halde? Ne?
Sana top lane gelmiş.
Bana geldi oğlum.
Ne banlayak? Darius banlı. Oğlum Free'lerde ADC yok mu? Vardır. Bir yalan attın yok diye. Bana ADC oynatıyorsun ya.
Yok kardeşim.
Lan Kaysa var ya oğlum ADC. Ha sen Kaysa bilmiyorsun.
Kankim hangi... Bir şey söyleyeyim mi? Hangi hero'yu alayım?
Bana ne oğlum ya arasam.
Illaoi'yi aldım o zaman.
Zaten taşıyacağım Mustafa.
Sen.
Acımayacağım.
En son oyunda farkındasın değil mi ne dediğini? Kanki kapat çıkar hadi ama.
Şimdi Evelynn bir tek atsın bana da bir yürek. Aha Nautilus alsana lan Nautilus. Lan Nautilus alsana lan. Taşırdık ne güzel.
Seni hiç sevmiyorum biliyorsun değil mi?
Kardeşim bu seni seviyorum deme şeklin. O yüzden sıkıntı yok.
<laughs> Herife bak.
Erkeğe bak ki la. Sivas'tan öyle değil ya. Erkeğe bak ki la. Ne erkek ki la.
İsmail lan.
Ha.
Ben kız olsaymışım var ya lan.
Of.
Ağır olsun.
Sen ne diyorsun? Şerefsizim var ya Ankara arkamda koşardı. Lan bir şey bileceksin işe gitmeyeceğim Mustafa. Sen?
Ben var ya namuslu birisi olurdum. Senin gibi olmazdım.
Ya siktir git. Ondan sonra orana burana meyve sebze ama.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ben var ya ebebimle olurdum abi.
He. Ne yapardın?
Sağa sola bakmam.
El işi mi yapardın? Ne yapayım? <laughs> Edebinde oturur bir porno açar izlerdin Mustafa.
<laughs>
<laughs>
Edep, edep porno izlerdim.
Helal escort sistem var ya. Karı geliyor imam nikahı kıyıyor. İşlerini görüyor sonra <laughs> boş ol boş ol boş ol deyip gidiyor ya.
<laughs> Yo.
Bilmiyor musun onu? Helal escort sistemi oğlum. Burası Türkiye Mustafa şaşırma bence.
<laughs> Burası Türkiye kardeşim.
Adamın koca fabrikasını kökünden söküp götürmüşler amına.
Oğlum bizim memlekette her şey olur amına. Olmaz deme olur yani.
Kırılmaz cam reklamı yapıyorlar tamam mı kanka? Adamlar ülke ülke otobüs durağı yapmışlar. İçi de para dolu böyle banknot dolu.
Ülke ülke gezdiriyorlar böyle sağlamlık testi. İşte gece kameralarla izliyorlar kanka. Balyozda girişiyor millet. Vuruyor vuruyor. Bizim Türkiye'ye koyuyorlar sabaha bank şey durak yok kanka.
<laughs>
<laughs> Adam demiş ki niye burada uğraşayım ki götüreyim evde rahat rahat uğraşayım demiş, söküp götürmüş.
Mantıklı ama.
Bura Türkiye oğlum. Şaka yapılır mı bu?
Oyun başladı mı?
Yo, sen nereye bakıyorsun? Ağzını ayırdın bak nereye bakıyorsun? Aşkım özür dilerim aşkım.
Ben
Bir daha yapmayacağım aşkım. Hanımcılık kazanacak Mustafa, devam et.
artist. Harbi mi lan?
Evet.
Ya devlet paşa ya da kuzgun leşe kardeşim.
Ne alaka var? Hamamcılık, hanımcılıkla ne alakası var bunun?
Bilmem, aklıma geldi söyledim.
Ya bildiğin tek özü sözü de söyledin tamam.
Söyleyemez miyim? Herhalde salak ne zannediyorsun sen?
Oğlum ne güç başlıyor ya. Senin bilgisayarın yüzünden hep ha.
Ne alakası var ya? Şu an arkada buz devri indiriyor olabilirim ama bu seni ilgilendirmez.
Oğlum senin bilgisayarı bakkallar 5 yıl önce kullanmayı bıraktı. Hesap makinesi olarak kullanıyordu bakkallar 5 yıl önce. Onlar bile bıraktı artık. Bırak artık.
Ya kardeşim bu seni alakadar etmez.
Hayır ne yapsın bilgisayar gidip bilir kişiden iş göremez raporu mu alsın artık, bırak amına.
Al para. Sal beni ya. Bıktık ya, bıktık ya.
Vallahi bilgisayar açılırken hoş geldin değil artık bıktık ya diye açılıyordur senin. Oğlum Evelynn ADC'ymiş la, bu şaka mı?
Başladı mı oyun? Kardeşim şaka yatakta olur biliyorsun.
Böyle bir şey yok. Kandırma millet.
Nasıl ya? Bana hep öyle öğrettiler.
Oğlum karşı takım ne kadar garip la. Oğlum bu Qiyana Jungle oynanmayalı çok oluyor.
Niye lan, ne oldu?
Bıraktı hani nerf yedi.
Hı.
Gragas Jungle Qiyana bir de oynasa daha güçlü olurdu. Sonra Evelynn ADC ne kanka? Bu adam bir şey yapamayacak ki. Kanka bir de şey adam oğlum adamlar 3 pire la. Mid ADC sub pire.
Hı. Allah Allah. Beraber girmişlerdi oğlum, ne oldu?
Gragas bize gelir sürekli. Sıkıntı mı değil. Hemen halledeceğim. Ayarını ayarlayacağım. Rahat ol. Şöyle yapınca kimin yaptığı belli olmuyor kanka.
Ya kardeşim. Nasıl yapıyorsun lan sen onu?
Hile.
Eğlendi. Hassiktir. LoL'e söyleyeyim de bir anlasınlar çağırın. Ya ben oynamayalı çok uzun oldu.
WASD falan basma. <laughs> Araba yarışı değil bu.
Allah'ım mükemmel oynuyorum ya. Şu an var ya eziliyorum resmen ha.
Ne ara ezildin oğlum, ne ara?
Minyon kesemiyorum ya. Ayarlayamıyorum. ADC'ye alışmışım.
Ya bunlar bir şey yapamayacak. Burada salaklanacağız ya. Janna'nın 4 farmı var, Evelynn'in 1.
Allah kahretsin. Ya benim tuvaletim geldi ya. Ben bir gitsem gelsem olur mu dedi. Ne diyorsun? Ölünce gideyim abi.
Bağlantıdan mı koptun lan sen?
Yo, buradayım.
Of, çok vuruyor oğlum bu. Niye bu yere bu kadar fazla vuruyor?
Bak altında işaret çıkıyor. Oralara vurmasına izin verme kanka. Oralara vurursa ölürsün. Kessin kessin.
Art. Gelmiş burada dayılanıyor. Sen hayırdır lan? Sen kimsin lan? Elim ayağım titriyor. Oğlum herif vuruyor vuruyor çoklu kesiyor. Ben bir tane zor kesiyorum.
Bu rakamı kesiyorlar lan.
Bırak kessinler kavat.
Ölmeyecek herhalde ama.
Öldü la öldü. Öldü. Öldü öldü.
Totem atmaya gitmişti ama.
Sana iyilik mi yapmak istedi yani? Adamın minyonları sürekli geliyor. Benim minyonlar sürekli geliyor ya.
Heh, adam hemen tilt oldu yoksa can falan yazıyor ya.
Elim ayağım titriyor yemin ediyorum ya.
Yapma bunu işte ya.
Kim? Ben mi cünüplüyüm?
Çocuk ya şey Soraka.
Ya kardeşim olabilir böyle şeyler. Bence oyun oynamayınca insanlara suçluyorsun bak.
Ya bir şey yazmadım ki oğlum adama.
Oo, mid de geliyor beyler oraya, haberiniz olsun. Sizi izleyin ne yapacak?
Ben tutuştur attı adam. Soraka? Allah'ım yarabbim ya. Can vermiyordu ha. Ölmemi bekliyordu da. <laughs>
Üşüdüm burada ben ya.
Giyin oğlum, montun falan yok mu ama? Kanka sürekli E atacaksın adama.
Yok abi bu adam beni kesecek, ben gidiyorum ya.
Ammu geliyor ammu.
Gelsin abi. Ben öldükten sonra ammu gelsene yazar. Ya bu hero niye koşmuyor lan biraz? Kucağıma mı alayım? <laughs> Ne yapayım, ne yapayım ya?
Soraka yüzünden her şeyimi attım ya.
Dede.
Efendim? Ne yapıyorsun oğlum?
Geri zekalı bu adam. Beni hafife aldı. Benim attığım kolların arasına gelmiş bana vuruyor. Salak. Ultisi yok, bir bok yok.
Kestiniz mi? Güzel.
Kestim oğlum, ben tek başıma kestim.
Helal lan.
Hayır anlamıyorum ki abi, neyinize güveniyorsun?
Daha yeni ağlıyordun ya oğlum. <laughs>
Kardeşim şimdi olabiliyor, bazen ağlayabiliyorum.
Tilt oldular kanka. Hile diyor bak. <laughs> Vur Mustafa onun ağzının üstüne. Kes onu ya.
Kaçtı adam ya.
Nasıl kaçtı oğlum ya? Vur ona ya.
Kaçtı vallahi.
Koş koş gir buraya altı.
Ultim yok, bir şeyim yok. Neresi nasıl değil? Manam da yok ki bir skill anca atarım. Ne yapıyorsun lan?
Kaç daha. Sen dile dolaşmayacağım.
Oğlum adam burada yok, haberiniz olsun.
Normal kanka.
Vay yavrum, herifler oyunu bitiriyor, ben burada olayı açamadım ya. 20'de biter mi lan oyun?
Her kanka.
Bak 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 sen gene geldi herif.
Ama sürekli adama E atacağım. Böyle aptal gibi zaten geride oynamak zorunda kalıyor. Gene E at kanka adama. Heh. Kes kanka şunu. Ha. Bir şey yapamaz zaten onlar varken. Aa kaç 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 Mustafa kaç kaç. Oğlum arkandaki herkesi kestik amına.
Ya işte krallara bak ya, işte bu ya.
Şifa bastım oğlum sana. <laughs>
Sen var ya adamın hasısın, hası hası. Beton yetmez lan taşaklarına.
Ashe report yazıyor diyor musun? Görüyor musun? <laughs> Soraka yetişti Allah'tan sonra. Sorakam nerede oğlum? Soraka size can basıyor, bana basmadı ya. Geldim Mustafa. Geliyor bak, geliyor şuna. Bak tutacak. Bak bak. <laughs> Base'den attım kanka.
Ulan beni yalnız bıraktınız ya lan. Lan siz nasıl adamlarsınız?
Ben öldüm oğlum tane zaman.
Ya bırak köpek. Beni sattın gidiyorsun, sonra diyorsun ki kanki böyle olur mu?
Kaçacak mı ya? Yakaladım.
Bu oyun biter abi. Bu oyun biter abi. Bu oyun bizde abi. Bu oyunu bizde çek, ben LoL'ü bırakırım abi.
Kanka da ben ilk ölüşüm lan. Bir kere öldüm lan.
Ben de 3 kere ölmüşüm ya.
Ağla.
Ben mi?
Evet.
Ben kimin ağladığını biliyorsun değil mi? Sen ağlıyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü senin daha iyi oynuyorum. Niye biliyor musun? Bunlar Türk kası, anlıyor musun? Of. Eş ne kesti lan.
Beş benim Mustafa. <laughs>
Sen misin?
He.
Nasıl olur? Korkma. Gel buraya, korkma. Ben varım. Ultim var. Aha, Amumu yakaladı.
Hadi bitirek ya.
Bitirek bitirek abi. Ona da arkada kim var?
Sevelim. Ejder alın da kanka. Şimdi size geliyorlar.
Çok güzel.
Ben devam edeceğim buradan.
Gelsinler. Gelsinler abi, gelsinler.
Ben bedavadan golü alıyorum işte. Gelen olmuyor bana.
Herkes kaçtı, bu nasıl bir iş oldu böyle ya? Aman ya Rabbi, neler yapıyorsun sen öyle ya?
Bana koşmuşlar, ben fark etmedim ya. Evelynn alacağız diyor, duyuyor musun?
Ne yapacağız?
Ultim geliyor kanka. Az kaldı. Mid'de. Geliyor.
Ah be! Lan ne kestiler beni orada lan.
Cici.
Oyun bu kadar basit kardeşim. Niye? Ben varım çünkü. Anlıyor musun?
Ağla ağla. Az daha ağla.
Ben olmasam, bak ben olmasam oyunu bitiremezdin. Çünkü sen AD'sin, seni ezerlerdi.
Lan Mustafa abi. <laughs>
Yalan mı? Hadi yalan. Hadi.
Doğru.
Ya. Kardeşim benim oynamam sayesinde kazanıyorsun biliyorsun.
Doğru kanka. Oyundaki en çok